Yeniden merhaba, ben Aslıhan. Bu zamana kadar sizlere gerek Zoom kullanımı hakkında gerekse uzaktan eğitime dair ipuçları veren videolar çektim. Bu video serisinde de yine kendi alanım olan İngilizce hakkında videolar çekmek istiyorum. Aslında bu konuda önerilere çok açığım. Neler hakkında videolar istediğinizi ya da İngilizce konusunda ne tarz videolar görmek istediğinizi yorumlara yazarsanız mutlaka okurum ve çok da sevinirim. Öncelikle şunu itiraf etmek gerek. Yani klişe bir cümle olacak ama ben klişeleri severim çünkü genellikle doğrudurlar. Yıllarca okul sisteminde aldığımız İngilizce derslerine rağmen hala kendimizi yetersiz hissediyor olabiliriz.
İngilizce. Ne kadar biliyorsunuz? Derdimi anlatacak kadar. Derdin ne? İngilizce bilmiyorum.
Bu çok normal ve emin olun birçok kişi bu durumda. Yani e, bu aslında bir nebze size özgüven de vermeli. Çünkü bu sizin probleminiz değil yani size özgü bir problem değil aslında bu. Herkesin problemi. Sonuçta okulda görülen haftalık iki saat İngilizce ile kimse şakır şakır konuşmanızı falan beklemiyor zaten. Zaten yabancı dil öğrenimi böyle bir şey değil. Yani sınıf ortamında o dört duvar arasına sığan ve oradan çıktıktan sonra bir daha yüzüne dahi bakmasanız oturduğunuz yerde kendi kendine gelişen bir beceri değil. Gittiğiniz hiçbir kurs, hiçbir özel ders, artık bununla yüzleşmenin vakti geldi. Tonlarca para dahi dökseniz bu şekilde gelişmeyecek. Yani bu şekilde olmuyor. Yani hiç kimse bize o yabancı dili direkt böyle iğneyle enjekte edip artık öğrendin deyip yollayamıyor. Yani henüz yollayamıyor. Dolayısıyla şununla yüzleşelim. Bu aslında sadece bize dilin tanıtımı. O dersler, gördüğümüz dersler bir tanıtım gibi yani. O dili, o dilin kurallarını, bazı kelimeleri, bazı telaffuzları bize tanıtılıyor olabilir. Ama bunları alıp zihnimizde kalıcı hale getirmek için çabalayacak olan bizleriz. Bunları ileri seviyeye taşımak, üstüne eklemeler yaparak kendimizi geliştirmek, öğrendiklerimizi hayata entegre ederek aslında onlara anlam kazandırmak bizim elimizde ve bizim yapmamız gereken kısım. İşte biz genellikle bu kısmı atladığımız için dilde ne kalıcılığı ne de akıcılığı sağlayamıyoruz. Bir de şey var. Ya ben aslında çok kelime biliyordum da bir zamanlar. Şimdi gitti hepsi. Ya ben okuldayken var ya aslında çok iyiydi İngilizcem ama şimdi uçtu gitti. Ee, uçar tabii. Çünkü dil nankördür. Again, another cliché, but it's true. Yine bir klişe yaptık ama yine çok doğru. Yani eğer öğrendiklerimizi tekrar etmezsek, kullanmazsak zaman içerisinde yavaş yavaş zihnimizin derinliklerine doğru kayboluyorlar. Bu bir gerçek. Unutmamak için bir şeyler yapıyor olmamız lazım. Yani sürekli İngilizce bir şeyler okuyor, diziler, filmler izliyor. Mümkünse tercihen yabancılarla konuşmalı Ya da mümkün değilse en azından etrafımızdaki dil bilen tanıdıklarımızla bir şekilde aktif olarak bunu kullanmalıyız. Tabii bu saydığım şeyleri yapmak ne kadar önemliyse bunları nasıl yaptığımız da aslında son derece önemli. Nasıl yapıyoruz? Bu da aslında derinlikli bir konu ve belki de bunun detaylarından da ilerleyen videolarda bahsedebilirim dilerseniz. Şunu söylemek istiyorum ben. Yabancı dil öğrenme konusundaki ön yargılarımızı kırmamız gerekiyor. Yine yine kulağa çok klişe gelen bir cümle ama yine çok doğru bir şey. Ben yapamıyorum. Ben İngilizce öğrenemiyorum. Mümkün değil. Ben yapamıyorum İngilizceyi ya. Ben İngilizce öğrenemiyorum işte. Gibi şeyleri bir kenara bırakalım. Çünkü bu doğru değil yani. Bu, bu gerçeği yansıtmıyor. Emin olun iç yüzünde çok daha farklı sebepler, etkenler vardır. Yaptıklarınızla, metotlarınızla ya da psikolojik vesaire bambaşka etkenler olabilir. Dolayısıyla temiz bir başlangıçla yeniden başlamak gerek. Çünkü İngilizce gerçekten çok kolay bir dil ve herkes herkes öğreniyor. Emin olun siz de öğrenirsiniz. Hele ki içinde bulunduğumuz bu internet çağında zilyon tane kaynak var. Hepsi elimizin altında. Yani öyle şanslı bir dönemdeyiz ki artık bu eski düşüncelerimizi bir kenara atıp İngilizcemizi geliştirmek için yeniden bir şans vermenin tam vakti. Ve ben size moral olsun diye söylemiyorum bu arada. Gerçekten yapabilirsiniz. Yani zor olmak zorunda değil. Öyle olmak zorunda değil. Bu süreç sizin için bir işkence olmak zorunda değil. Zevk de alabilirsiniz. Eğlenerek de öğrenebilirsiniz. Bunu bir düşünmenizi öneririm. Şimdiye kadar neler yaptınız mesela? Ne yaparak öğrenmeye çalıştınız yani? Neler yaparak İngilizce öğrenmeye çalıştınız? Hatta bu konuda yorum yazarsanız çok sevinirim. Gerçekten merak ediyorum. Çünkü bunların hepsi belki de o ön yargıların sebebi olabilir. Tamam, şu da var. Varılması gereken noktaya birisi üç birim çabayla varırken siz beş birim çabayla, bambaşka biri yedi birim çabayla varıyor olabilir. Böyle bir şey olabilir. Böyle bireysel farklılıklar her zaman olur. Ama sonuçta o noktaya herkes varıyor mu? Evet, varıyor. Yani bu mümkün. Belki çabanızın şeklini ya da miktarını değiştirmeniz gerekiyordur. Yani siz gerçekten istekliyseniz, kendinizi tanıyıp neye ihtiyacınız olduğunu görebilirseniz ve artık kaç birim çaba gerekiyorsa o çabayı da zamanım yok vesaire gibi bahaneler bulmadan gösterirseniz o hedefe ulaşırsınız. Net. Umarım bu video sizi biraz olsun bu konuda düşündürür ve yeni şeylere vesile olur diyelim. Yeni videolarımdan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere.